Otomotiv dünyasında bazı modeller bir araçtan daha fazlasıdır. Onlar birer ikon, bir dönemin sembolüdür. Renault'un bin dokuz yüz doksan ikide piyasaya sürerek A segmentini radikal bir şekilde dönüştüren neşeli ve modüler şehir otomobili Twingo, şimdi tamamen elektrikli versiyonuyla geri dönüyor. Renault Twingo E-Tech Electric. Bu yeni nesil sadece geçmişe saygı duruşunda bulunmakla kalmıyor. Aynı zamanda uygun fiyat, hızlı geliştirme süreci ve üst düzey teknolojisiyle segmentinde bir devrim yaratmayı hedefliyor. Yeni Twingo E-Tech Electric'i öne çıkaran en önemli detay, yirmi bin euronun altında bir başlangıç fiyat planlanmasıdır. Bu kararı, Avrupalı motorlu taşıt kullanıcılarının aradığı kompakt ve uygun fiyatlı elektrikli araç boşluğunu dolduracak stratejik ve cesur bir adım olarak yorumlayabiliriz. Renault, bu fiyat hedefini tutturmak için batarya maliyetlerini yaklaşık yüzde yirmi oranında azaltan lityum demir fosfat batarya teknolojisini ve Cell-to-Pack mimarisini kullanıyor. Bu, Twingo'nun sadece uygun fiyatlı değil, aynı zamanda daha sürdürülebilir bir mobilite çözümü olmasını sağlıyor. Twingo E-Tech Electric, Renault tarihinde bir ilk olan ve yalnızca yüz hafta, yani iki yıl gibi rekor bir sürede geliştirilen L I P yüz programının ilk aracıdır. Bu, aracın tasarım ve mühendislikte yeni, yalın ve hızlı bir felsefenin ürünü olduğunu gösteriyor. Bu hız, şirketin hızla değişen pazara ayak uydurma kapasitesinin bir göstergesidir. Yeni model, orijinal Twingo'nun neşeli, muzip ve kıvrımlı karakterini modern bir şekilde yansıtıyor. iki nokta kırk dokuz metre ile genişletilmiş dingil mesafesi ve dört köşeye itilen on sekiz inçe kadar çıkan büyük tekerleklerle daha güçlü bir duruş elde edilmiş. Şehir otomobili segmentinde lüks sayılacak bir özellik olarak araç beş kapılı yapısıyla pratikliği artırıyor ve tüm versiyonlarda standart sunulan iki bağımsız kayar arka koltuğa sahip. Bu Twingo'yu kompakt boyutlarına rağmen inanılmaz derecede ferah ve kullanışlı bir iç mekana kavuşturuyor. Twingo E-Tech Electric, üst düzey bir bağlantı deneyimi sunarak segmentinin beklentilerini aşıyor. Üst donanım seviyesinde Open R-Link multimedya sistemi, Google dahili hizmetleriyle Google Haritalar, Google Asistan ve Google Play ile A segmentinde bir ilke imza atıyor. Renault'un sanal yol arkadaşı Renault Avatar'ı, elektrikli araç uzmanı rolünü üstlenerek sürücülere şarj ve sürüş konusunda sesli komutlarla yardımcı oluyor.
Renault, ayrıca bilgi sorularına yanıt vermek için ChatGPT yapay zeka uygulamasıyla entegre edilmiştir. Aracın seksen iki beygir gücündeki hafif elektrik motoru ve yirmi yedi nokta beş kilowatt saatlik kullanılabilir bataryası, iki yüz altmış üç kilometreye varan menzil sağlıyor. Bu menzil, ortalama günlük otuz beş kilometre kullanan potansiyel müşteri kitlesi için idealdir. Ayrıca şehir içi trafiğini kolaylaştıran One Pedal sürüş fonksiyonu, günlük pratikliği maksimize ediyor. Evet arkadaşlar, yeni Renault Twingo E-Tech Electric sadece bir geri dönüş değil, elektrikli şehir otomobili pazarında taşları yerinden oynatacak güçlü bir aday. İkonik tasarımını, inanılmaz pratikliğini ve A segmentine getirdiği üst düzey teknolojiyi bir araya getiriyor. Peki size göre bu Twingo, yirmi bin euro altındaki fiyat etiketiyle Türkiye ve Avrupa sokaklarını gerçekten ele geçirebilecek mi? Twingo'nun ikonik tasarımını mı, yoksa Renault yapay zeka asistanını mı daha çok beğendiniz? Yorumlarınızı aşağıya bırakın. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.